Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün de sizlere içi patatesli çıtır çıtır çok güzel bir börek tarifiyle geldim. Böreğimi nasıl yapmışım hep beraber tarifine bakalım. Kolay ve pratik bir börekle geldim. Ben sizlere yine dört adet yufkam var. bir adet yumurta, yumurtam var. bir bardak sütüm. Bardak ölçüm iki yüz mililitredir. Sütümü yumurtamın üzerine boşalttıktan sonra bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Onu da ilave ettim. Üzerine bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı sirkemi de ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla homojenize olacak bir şekilde bütün malzemeleri özleşene kadar karıştıralım. Bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra böreğimizin sosunu kenara alıp iç malzemesini hazırlayalım. Ben altı adet patates haşladım. Ezimcimle biraz ezdikten sonra büyük boy bir adet e, soğanımı kavurdum. Yarım çay bardağı sıvı yağında içerisine pul biber, karabiber, kekik ve tuz ilave ettim. Kavurduğum soğanlarımı patatesimin üstüne döktükten sonra eziciyle şöyle güzelce özleşmeleri için baştan eziciyle ezerek karıştırıyorum. Daha sonra kaşığımla beraber hepsini harmanlayacağım. Harcımızı da güzelce özleşene kadar karıştırdıktan sonra harcımızı da kenara alıp böreğimizin yapımına geçelim. dört yufkadan bir tepsi börek çıkarıyoruz arkadaşlar. Çok bereketli ve çok kolay bir börek. Gördüğünüz gibi harcım hazırlandı. Harcımı da kenara alıp böreğimin yapımına geçiyorum. Hemen yufkalardan bir tanesini alıyorum. Yufkalarım da o kadar güzel ki tazecikler, incecikler arkadaşlar. Yufkacımız mahallemizde olduğu için her zaman taze yufka alma şansımız vardır. Oradan alıp istediğim zaman yapıyorum. Hemen sosumdan böreğimin yufkamın üzerine şöyle bir gezdirip fırçamla her tarafına gelecek şekilde sürelim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bilgi ve öneriniz varsa bunu da benimle paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Bu arada sosumuzu sürdükten sonra hemen ikinci yufkamızı e, birinci yufkanın üzerine açıyoruz. İki yufka üst üste kullanıyoruz. Bunun da aynı şekilde üzerine sosumuzu ilave edelim. Fırçamızı serptirip her yerine gelecek şekilde sürüyoruz.
Ben bu aralar tabii ki zeytin topluyorum arkadaşlar. Onun için sizlere çok fazla video çekip atamıyorum. Bu böreğimi de zeytine gideceğim. Çayın yanında yemek için kolay ve pratik bir börek olması için yapıyorum. Sosumu sürdükten sonra önce ikiye, sonra dörde. Dörde kestiğimiz her parçayı üç eşit parçaya bölelim arkadaşlar. iki yufkadan on iki adet börek çıkaracağız şimdi. Gördüğünüz gibi ben de her parçayı üçe bölüyorum. dörde bölünmüş parçalarımızı on iki adet e, parçaya böldükten sonra hemen uçlarına patatesli harcımızdan bolca koyalım. Ben börekleri biraz bol malzemeli seviyorum değerli takipçilerim. Tabii ben patates kullandım. İster ıspanak, kıyma, pırasa, hangi harcı isterseniz kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen kenar ucunu üzerine kapatıp kenar kıyılarını da kapattıktan sonra kalem böreği gibi saralım. Tabii ben bu böreği hemen pişireceğim için bu sosla yaptım arkadaşlar. Eğer ki buzdolabına sürecekseniz, buzluğa atacak, atmak istiyorsanız e, sosunu e, yarım bardak su, yarım bardak sıvı yağ ve tuz ilave ederek sürerseniz inanın ki çıtır çıtır milföy gibi bir börek oluyor. Buzluğa atacaksanız söylediğim gibi sıvı yağ ve suyla yapabilirsiniz veya tereyağı eritip suyla karıştırabilirsiniz. Gerçekten lezzetine doyum olmayan bir börek oluyor. Ben dediğim gibi tarlaya götüreceğim çayın yanında e, yemek için. Sizler isterseniz kahvaltınıza, beş çaylarına, misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz gerçekten harika bir börek. Gördüğünüz gibi hemen sarıyorum. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ben böreklerimin ilk yufkalarını bitirdim. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Hemen diğer iki yufkamı da sardım, bitirdim. Videom uzun olmasın diye aynı işlem olduğu için buraları sizlere göstermedim. Bitirmiş olduğum böreklerimi hemen diğer böreklerin yanına alıyorum. Bu arada ben fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda açtım. Fırınım da şu anda ısırıyor. Bebe, böreklerimi bitirdikten sonra hemen bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütümü aldıktan sonra fırça yardımıyla güzelce özleştiriyorum. Ve böreklerimin üstüne sürmeye başlıyorum.
Ben bugün böreklerimi susamlı tercih ettim. Sizler isterseniz sade de pişirebilirsiniz. Çörek otu, mavi haşhaş da serpebilirsiniz. Bu böreğe çok yakışıyor. Gördüğünüz gibi susam kasemi elime aldım, hemen üzerlerine biraz susamı gezdirip susamı da serptikten sonra hemen fırınıma veriyorum. Ve gördüğünüz gibi benim böreklerim muhteşem bir şekilde piştiler arkadaşlar. Hemen üzerini örtüp bir on dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. İlk sıcaklığını çıktıktan sonra hemen böreklerimin iç dokusunu gösteriyorum sizlere. Siz böreklerimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.